Aslı burada, Kayahan burada. Dün Kayahan'ın ablası Gamze'nin iddiaları ortalığı karıştırdı ve Aslı'yı çıldırtmaya yetti. Çünkü Aslı ayrılıkta bile olsa Kayahan'ın başka bir kadının elini tutmuş olma olasılığına bile deliriyor. Çünkü diyor Kayahan beni çok iyi tanıyor, bu benim kırmızı çizgim.
Kırmızı çizgi.
Ayrılıkta bile olsa.
Evet yani yok estağfurullah.
Aslı da bunu da soralım. Özür dilerim Aslı, alacağım şeyini. Bunu da vatandaşımıza soralım. Ayrılıkta sevdiğiniz erkek hani böyle bir, bir şey yaşadıysa ama tekrar size döndüyse ne olur? Ayrılıkta ayrıldınız.
Ama bana e, sezon bitti diye ailemi ziyarete gidiyorum dedi. Ben senden ayrılıyorum demedi ki Seda Hanım.
Ama dört ay ayrı kaldınız, ulaşamadın.
O da onun kendi sadakat anlayışına kalmış ama ben bunu affetmem, böyle bir şey bana göre uygun değil.
Ya Kayahan'ın ablası Gamze doğruları söylüyor ya da bu ilişkiyi bitirmenin yollarını deniyor. dört buçuk G ile Kayahan'ın ablası Gamze'ye bağlanıyoruz. Gamze! Gamze merhaba.
İyi yayınlar Seda Hanım, nasılsınız?
Teşekkür ederim. Allah iyilik versin.
Merhaba.
Evet, dedim ki ya Gamze gerçekten doğruları söylüyor ya da bu ilişkiyi bitirmenin yollarını çok iyi biliyor. Ya da Aslı'yı bu süre zarfında, aslında bu ekranda olduğun sürede de seni tanımaya başlıyorlar bak.
Evet.
Çünkü sen buna inanılmaz bir tepki gösterdin. Aman canım şu anda benim yanımda, burada sana söylediler. Demet mi dedi? Biriniz de dün dedi ki Demet şu an senin yanında dedi. Senin öyle bakmadığını bildiği için yapıyor olabilir.
Biliyor e, ama gerçekten de öyle bakmam. Çünkü benim için en önemlisi hayatımdaki erkeğin hayatındaki tek kadın olmak. Yani sadece benim elimi tutabilir, sadece benimle nişan, nikah tarzı planlar yapabilir. E başka seçenekleri de varsa ben B şıkkı olamam. Ben her zaman tek olmalıyım.
Gamze ne diyorsun?
Seda Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Heh. Heh.
Ben zaten elimde şu an iki tane görüntü var. Biraz daha görüntüleri hazırlıyorum. Onları size vereceğim en kısa zamanda. O zaman Aslı benim doğru söyleyip yalan söylemediğime inanacak. Ve orada durmayacak zaten.
Benim zaten rüyalarıma girmeye başladı senin bahsettiğin görüntüler ki ben çok daha fazlasını kuruyorum. Siz de bunun farkındasınız.
Zaten rüyalarına rüyalarına girsin zaten. Rüyalarından hiç çıkmasın. Çünkü yalan bir iddiayla katıl söylemiyorum yani.
Gamze bir şey soracağım.
Gerçek yani bu.
Hiç bunu söylemedin.
Elimde görün.
Aslı sormuyorsun bunu. Gamze, bunları anlatma amacın ne?
Tabii ki.
Bizi ayırmak.
Bu, hayır, siz zaten siz olamazsınız. Zaten Aslı bize yakışmıyor. Ama o kızla dün de söylemiştim. Nişanı vardı, sözü vardı, isteyecektik.
Ya yalan konuşuyor.
Yani bunlar planlanmıştı.
Yalan.
Ama Aslı nasıl Kayahan'ın beynine girdiyse Kayahan oraya gitti.
Hepsi yalan.
Kayahan bu tarafa geri gelsin. Hemen biz Kayahan'ı onunla evlendireceğiz zaten.
Abi sen dedim ben de geleceğim.
Bunu Kayahan da biliyor.
Kayahan da biliyor.
Ne biliyor?
Ve Kay- Kayahan ona gerçekten çok deliler gibi aşıktı yani. Aslı sürekli diyor ya telefon elinde değildi, telefon şöyleydi, aldılar.
Ya boş yapıyorsun sen Allah'ım ya Rabbim.
Biz almadık telefonu. Aslı sen de yani sen de bir bayansın. Seni de küçümsemek istemiyorum. Kesinlikle. Ama bak telefonu bırakıyordu eve, onunla buluşuyordu, geziyordu, tozuyordu.
Ah benim nur yüzlü görümcem, beni de mi düşünmeye başladın?
Vay anasınız.
Allah razı olsun.
Vay anasını.
Ne vay anasını Kayahan, ne vay anasını. Yalan mı söylüyorum?
Dört bir yandan kuşatıldık yine abla.
Efendim?
Kuşatma altındayım. Sen de inanmaya devam et.
Ediyorum zaten.
Özür dileyeceksin.
Konuşsana.
seksen bin kişi izliyor seni.
Ben mi senden özür
Tabii,
Kayahan ablanla konuşsana.
Ben yalan mı söylüyorum?
tabii, tabii özür dileyeceksin sen de.
Gamze, kardeşinle konuş bence ya.
Efendim Seda Hanım.
Kardeşinle konuş.
Ko- konuşuyorum Seda Hanım. Anlatıyorum, anlamıyor. Hayır diyor, hayır diyor, hayır diyor. Neyine hayır diyorsun olan bir şeye?
Öyle bir şey yok ki ne, ne evet mi diyeyim, öyle bir şey yok ortada ya.
Kayahan sana diyorum ki elimde görüntüler var diyorum ve iki üç tanesini daha sunacağım.
Elinde görüntü falan olamaz. İhtimal sıfır nokta sıfır.
O zaman ne diyeceksin?
İhtimal sıfır nokta sıfır.
Vallahi sıfır nokta sıfır değil.
Kayahan.
Tamam varsa göster. Var, varsa göster.
O gün geldiğinde görün... Tamam, görüntüleri ben Seda Hanım'a yolladığım zaman birkaç gün içinde o zaman orada nasıl bir pozisyonda olacaksın?
Tamam o gün gelirken, o gün gelince de gönder tamam mı? Ben anlamak.
Şimdi bana benden özür dileyeceksin diyorsun.
Tamam, senin alnın aksa benim her türlü alnım ak.
Görüntüler geldiğinde sen kimden nasıl özür dileyeceksin?
Öyle bir görüntü yok ki.
E varmış gönder iki tane görüntü var ben
Yok, bende yok diyorum. Yok.
Kayahan, bence biraz daha yuvarlak konuş derim.
göndereceğim diyor. Kime inanayım ya ben? Bak.
Yani şöyle bir sana ablan olarak bir tavsiyede bulunayım.
Keskin bıçak gibi konuşuyorum abla. Asla şaşmam.
Allah Allah.
Kayahan, bence şöyle bir şey yap annem sen. Aslı ayrıyken böyle bir şey arkadaşlıklarım oldu gibi.
Beş yıl önce, dört yıl önce, altı yıl önce olabilir. Ama ne nişan ne de bir yüzük falan yok yani, ihtimal yok.
Ha, ben yalan söylüyorum, sen doğru söylüyorsun.
Yanlış.
Hiç işim gücüm yok. Ben oraya buraya çıkıyorum. Kayahan'ın sevgilisi var, şuyu var, buyu var diyorum.
İşin gücün yok zaten.
Var arkadaşım, el eleydin, kol kolaydın.
İşin gücün yok zaten.
Defalarca söylüyorum ya.
Ya neden gülüyorsun sen ya?
Ne gül, güleceğim.
Bence bunun şeyini yap sen.
Koluna takıp gezdiriyordun.
Bunun, bunun e, ön şeyini hazırla.
Sen şimdi gülüyorsun ama o görüntüler geldiği zaman ben seni ağlatırım. Burada ağlatırım seni.
Son gülen iyi gülermiş. Onlar asılları çıktığı zaman hiçbiriniz gülmeyeceksiniz.
Vallahi canım ablam.
Sen güleceksin, oynayacaksın.
Ayırmak için her şeyi deniyorsun.
Ben güleceğim, oynayacağım.
Başaramayacaksın.
Onu biliyorum zaten. Kayahan buraya gelecek, ben o kızla onu Allah nasip edersem evlendireceğim.
Ben de düğünümde oynayacağım burada. Düğünümde oynayacağım güzel.
Öyle bir görüntü gelirse düğününde oynayamazsın burada.
Ama sen gideceksin oradan.
Burada düğünümde oynayacağım diyor.
Kim girecek, Aslı mı?
Senin düğününde senin düğününde oynamayacağım. Kayahan buraya geldiğinde Kayahan'ı evlendireceğim ya, o düğünde oynayacağım.
Benim orada ne işim var ya?
Kayahan Bey buradaki düğününde oynayacağını iddia ediyor ya.
Sen de kolunu, sepeti koluna takacaksın, oradan gideceksin.
Bir susmuyorsun sen var ya, gerçekten benim gibi bir kadını bile sen ağzımı bozduracaksın burada. Zaten konuşmuyorum kardeşinle de.
Bozma bozma.
Boz, boz ağzını, bozabilirsin.
Kardeşinle de konuşmuyorum. Ben öyle bir kadın değilim. Sizin layık gördüğünüz, bulduğunuz kişi olabilir.
Çünkü senin konuşacak, senin
Peki ben öyle bir erkek miyim?
Sen bak.
Burada bozuyorsun beni.
konuşacak yüzün yok Aslı.
Kardeşine söyle bana dokunmasın. Söyle kardeşine.
Ne konuşacaksın?
Söyle kardeşine söyle, her şeyi söylüyorsun ya, bunu da söyle. Bana dokunmasın.
Dokunmam sana.
Dokunma bana.
Bak dokunma diyor Kaya, niye dokunuyorsun? Niye kendini bu kadar küçük düşürüyorsun?
Başka elleri tutan bir adam gelip burada bana dokunamaz zaten.
Ne kadar güzel Aslı da artık seni, ne kadar güzel Aslı da artık seni istemiyor.
Aa ne kadar mutlusun.
Çık gel en azından buradaki buradaki kızla evlen.
Aa ne güzel bir seçenek ya.
Kaya, Aslı sana bir şey söyleyeyim mi?
Hiç yoktan. Söyle.
Aslı sana bir şey söyleyeyim mi?
Söyle.
İstersen nikah şahidi olabilirsin canım.
Ya bir ablacığım bir tövbe yarabbim ya.
O derece emin ama Aslı. Gamze çok emin ya. Benim valla kafamı karıştırdı Gamze'nin iddiaları.
İstersen nikah şahidi ol canım benim.
Kayahan Bey belli ki böyle bir görüntü var.
Seda Hanım evet çok.
Sen de bence toparlamaya başla Seda Hanım'ın söylediği gibi. Böyle bir görüntü olmasa ablan olacak kişi bu şekilde konuşamaz.
Bence Aslı, bence sen de bu kadar köşeli konuşmaya.
Ben affetmem Seda Hanım. Ben hatta gerçekten başka bir kadının elini tuttuğunu görürsem, yani burada günlerdir tuttuğum o el de benim için
Öyle deme, öyle deme. Ama ayrıyken ya,
Ben
pişmanlık olacak.
ayrıyken,
ben affetmem. Ben affetmem.
Ben o dört ayda burada sadık bir şekilde evimde
ayrıyken
Ben affetmem.
bekliyordum.
aldatıldığınızı öğrenseniz affeder misiniz?
Bergen misin sen affetmiyorsun?
Bu. Sonra döndü geldi adam. Efendim Ayşe.
Vallahi billahi.
Hadi.
Sakın sakın.
Şimdi e, şöyle bir şey var Aslı. Sen hemen inanıyorsun e, ve Kayahan'a çok kızıyorsun. Aslında ben bu fotoğrafların doğru olduğunu inanmıyorum. Daha önce neredeyse yirmi gündür, bir aydır e, başka fotoğraflar da atacaklardı.
Heh.
Hani atmıyorlar. E, seni kızdırıp, taktik yani, e, seni kızdırıp Kayahan'ın yanından uzaklaştırmak.
Bu bir taktik de olabilir diyor. Bunun üzerine, ay bunun üzerine, bunun üzerine.
Senin
Kız kalk Aslı, kalk bunun üstüne.
Aa.
Ben mi karabiberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, seni deli ederim. Ben mi karabiberim, yuvarlanır giderim. Çok konuşma kaynana, seni deli ederim. Kaynana kaynana, melek gibi kaynana, Allah var yukarıda, benimle oynama. Kaynana kaynana, melek gibi kaynana, Allah var yukarıda, benimle oynama. Aşk koydum, eş koydum, içine de gül koydum. Kaynanamın adını Pamuk Prenses koydum. Aşk koydum, eş koydum, içine de gül koydum. Kaynanamın adını Pamuk Prenses koydum. Mahallede geziyorsun, hep karşıma çıkıyorsun. Çok konuşma kaynana, beni deli ediyorsun. Mahallede geziyorsun, hep karşıma çıkıyorsun. Çok konuşma kaynana, beni deli ediyorsun. Kaynana kaynana, deli gibi kaynana, Allah var yukarıda, benimle oynama. Kaynana kaynana, melek gibi kaynana, Allah var yukarıda, benimle oynama. Aşk koydum, eş koydum, içine de gül koydum. Kaynanamın adını Pamuk Prenses koydum. Aşk koydum, eş koydum, içine de gül koydum. Kaynanamın adını Pamuk Prenses koydum.
Demin, demin, demin diyor gözlerime bak, şimdi de dönüyor.
Aslı. Aslı. Kız görümcem var ya, görümce adayın hiç dönüp bakmadı. Arkasını döndü.
Kıskanç çünkü.
Böyle. Hı.
Abla oynarken diyor
<laughs> Çatladı.
Püh sana, o oynamak mı?
gözlerime bak, şimdi de dönüyor.
Ay ne yapmak?
Giymişsin daracık. Dayı, giymişsin daracık elbiseyi, çıkmışsın oraya kendini gösteriyorsun, utanmaz.
Sen giyemiyor musun? O yüzden bu kıskançlığın.
Ben seni kıskanmıyorum. Bunu kafana bas bas bas.
Yani senin bulduğun gelin adayı hiç mi dar elbise giymiyor?
Anla anla. Ben seni kıskanmıyorum.
Ay ne kadar büyük bir şey. Sanki ben gitmişim.
Evet giymiyor. En azından üsrup, usruplu usruplu anlamıyor musun? Usruplu. Bize yakışıyor.
Bu da...
Koluna taktığı zaman gezebilir.
Artık beni koluna takıp gezemez de senin sayende zaten.
Kayahan, sana bir hatırlatmada bulunayım mı ablacığım?
Ne?
Gamze diyor ki Aslı senin sayende zaten koluna takıp senin sayende koluna takıp beni gezemiyor zaten diyor.
Efendim Seda Hanım.
Amacına ulaştın.
Gezmeyecek zaten. Kayahan, sana bir hatırlatma yapayım mı ablacığım?
Yap.
Kayahan'a diyor Aslı. Ay yerim seni.
Kayahan'a dedim. Sen Kayahan mısın?
Kayahan'a diyor Aslı. He söyle Gamze.
Artık beyin. Kayahan, hani konuştuğun kız var ya burada. Onun da saçları Aslı gibi. Hatırlatırım.
Aa. <laughs> Evet.
Aynı renk. Hatırladın mı?
Bak Aslı gaza gelme. Bak gene geldin.
Ama benim saçlarımı başka renk yapmak istiyordu.
Çocuk gibisin, gaza gelme.
Ben geliyorum gaza. Gazla çalışıyorum.
Efendim Şadıman.
Onun da her şey, onun saç